İnsanlığın ilk yerleşim yeri, dünyanın en eski tapınağı ve tarihin sıfır noktası. Bütün ezberleri bozduran, kazı alanı ile arkeologları sersemleten ve tarihi baştan yazdıran bir yerden bahsediyoruz, Göbeklitepe'den. bin dokuz yüz seksen üç yılında tarlasını sürmekle meşgul olan bir çiftçinin şans eseri tarlasında bulduğu ve sıradan bir arkeolojik bulgu olduğunu düşündüğü bu oymalı taş, yıllar sonra değeri anlaşılan büyük bir keşfin ilk adımı oldu. Göbeklitepe keşfedildiği günden beri tüm dünyanın ilgisini üzerine çekti. Hakkında sayısız kitap yazıldı, belgeseller ve diziler çekildi. Aslında hepimiz on iki bin yıllık bu gizemli ören yeri hakkında biraz da olsa bilgi sahibiyiz. Peki bin yıllar önce dönemine göre çok üstün bir teknolojiyle inşa edilen ve anlaşılmayan sembolizmiyle gören herkesin kafasında soru işareti bırakan bu gizemli yer hakkında genel bilgiler haricinde daha duymadığımız neler var? Efendim, Mısır piramitleri hakkında bile uzaylıların inşa ettiği düşünceleri varken yapımı piramitlerden bile eskiye dayanan Göbeklitepe hakkında da bu iddialar kaçınılmaz tabii. Hatta hakkında yazılı ve görsel basında çokça haberi çıkan bu tapınak kompleksinin Aden Bahçesi, Babil'in asma bahçelerinin kalıntısı ve hatta uzaylıların merkezi olduğu gibi iddialar da ortaya atıldı. Hepsi bir yana Göbeklitepe, arkaik insanların dinden ve inançtan ayrı bir hayat sürmedikleri, inançlarını yaşamak için tapınak inşa ettiklerini ve çok zengin bir dini sembol kullandıklarını gösteriyor. T biçimini oluşturan dikili taşların ortasındakinin etrafındakilere kıyasla daha büyük olması, merkezi taşların başka varlıkları sembolize ettiği düşünülüyor. Ayrıca zeminde düzgün, eğimli ve üzerinde sıvı akışını sağlayabilecek delikler bulunan bir taban görünmesi, akıllara tıpkı Aztekler gibi farklı medeniyetlerde de sık rastlanan canlıların kurban edildiği dini törenleri akla getiriyor. Kim bilir, belki de Göbekli Tepe'de ailenin yeni doğmuş bir bebeği veya bir hayvan tanrılar uğruna katledilmiştir. Gelelim gizemli sembollere. Sütunlardan birinde yer alan üç sepet sembolü de ayrıca dikkat çekiyor. Bu sepetler Tevrat'ta geçen üç günü mü ifade ediyor yoksa özel olan günlerden mi üçünü temsil ediyor tartışılır elbette. Veya farklı bir bakış açısı sunacak olursak Türk şamanizminde örnek gösterebiliriz. Şamanların ruhları bir takım göksel enerjileri elde edebilmek için üç kez üç zamanda dirilmekteydi. yirmi bir Haziran, yirmi bir Aralık ve yirmi bir Mart.
Aynı zamanda dikili taşlardan birinin üzerinde yer alan insan ayaklı turna motifi, tapınaklarda yer alan şamanist uygulamalarının önemli bir göstergesi. Uzun kolları ve bacaklarıyla tanınan bu kuşun her medeniyette sembolize ettiği farklı bir anlam var. Ama Anadolu'da turna demek bolluk ve bereket demekti. Hayvan motiflerinin yanında sütunların üzerinde henüz anlamı çözülemeyen çeşitli semboller de mevcut. Baklava şekline benzeyen bir sembol, yedi kuş ve çeşitli harfler bunların arasında. Tabii öne sürülen çokça düşünce var ama tam olarak neyi ifade ettiği hala bir sır. Bolluk demişken Göbeklitepe'nin spiritüel taraflarının yanında gastronomisinden bahsetmeden olmaz. Buğday ve mercimeğin ana yurdu olan Göbeklitepe zaten Şanlıurfa'nın da içinde olduğu bereketli hilal olarak bilinen zengin topraklarda bulunuyor. Tarihi süreçte eski Yunan mutfağının Roma mutfağını, Roma mutfağının Fransız mutfağını ve Fransız mutfağının da İngiliz mutfağını etkilemesi gibi zincirleme bir bağlam kurduğumuzda aslında Anadolu toprağında yer alan Göbeklitepe'nin en eski medeniyet olmasından kaynaklı az önce saydığımız ve sayamadığımız tüm mutfak türlerini etkilemiş olabileceği de bir ihtimal. Peki dünyanın en en eski yerleşim yeri nasıl oldu da yirmi birinci yüzyıla kadar sağlam bir şekilde gelebildi? Göbeklitepe'deki bu çok büyük emeklerle inşa edilen tapınaklar terk edilirken, ki eğer öyleyse neden kendi haline bırakılmadı da yerin altına kademe kademe gömüldü? Aslında buna verilebilecek basit bir cevap var. Diyeceksiniz ki gelecek nesillere taşınması istendi. Evet, bu bir yerde çok mantıklı ve olası bir ihtimal. Ama farklı bir perspektiften yaklaşırsak eğer iş gelecek nesillere kalma fikrinden çok daha farklı bir boyut olabilir. Efendim, şamanlar arasında çok yaygın bir inanç olan üç dünya düşüncesi. Üç dünya, yani gök, yer ve yerin altı. Bu dönemde yaşayan insanlar başlarına gelen her olayı Tanrı'nın onlara bir ödülü veya cezası olarak düşündüler. Yani ne demek bu? Küçük bir örnek vereyim. Diyelim ki bir gece gökten şimşek çaktı ve hemen ardından da bir deprem meydana geldi. İşte yaşanan bu gibi bir felaketin sorumlusu olarak göklerin yaratıcısı olan Tanrı veya Tanrıçayı sorumlu tuttular. İnsanlar bir daha yaratıcının öfkesini üzerine çekmemek ve bir felaket daha yaşamamak adına ona dua ettiler ve sayısız ritüel yaptılar. Bu göklerin yaratıcısından sığınabilecekleri tek varlıksa onun tam zıttı olacak olan yeraltının yaratıcısıydı. O halde ortaya şu gibi hayati bir soru çıkıyor. Acaba şaman rahipler ve toplum en çok değer verdikleri ve ayakta kalabilmelerini sağlayan bu tapınakları gök tanrı veya tanrıçasından saklamak, ondan gizlemek için mi toprağa gömmüşlerdi? Çünkü göklerin yaratıcısının göremediği ve ulaşamadığı tek bir yer varsa onun tam zıttı mekanı olan yeraltı dünyasıydı. Elbette bunlar doğruluğundan kesin olarak emin olamadığımız sadece birer yorumdan ibaret. Henüz kazılmayan benzer yapıda on üç tane daha dikili taş mevcut. Kim bilir? Belki de yıllar sonra bu kazı çalışmalarıyla nice yeni gerçekler gün yüzüne çıkar. Göbeklitepe bitmek bilmeyen daha nice gizem ve sırlarla dolu. İlk kazı çalışmalarının başladığı bin dokuz yüz doksan beş yılından iki bin yirmi ikiye kadar geçen bu kısa zaman diliminde dünya tarihini baştan yazdıran ve tarihin başlangıç noktası olan Göbeklitepe, her karış toprağı ayrı bir tarihi değer olan Türkiye'mizde bir Türk vatandaşı Olarak kesinlikle ziyaret edilip yerinde görülmesi gereken bir yer.